Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugüne olan son videom arkadaşlar sizler için Yalı Çapkını'nın 32. Bölüm fragmanından muhteşem fotoğraflarla sizlerin karşınızdayım arkadaşlar. Yine bir Ferit Korhan coşkusu izlediği arkadaşlar. Fragmanda yine karısını savunuyor, yine karısını unutamıyor arkadaşlar. Seyran da çok seviyor arkadaşlar. Şu an en tatlı sahnelerini izliyoruz arkadaşlar. Kamera arkası görüntülerini zaten sizler için paylaşmıştım. Kimler izlemediyse kanalıma girip izleyebilir arkadaşlar. Birkaç saat önce de sizler için paylaştım arkadaşlar. Yani şu sahneler kamera arkası görüntüleri de gelirse paylaşacağım sizler için, güzel olur. Yeni bölümün fotoğraflarını da aktaracağım yarın özet konusunda sizler için. O yüzden bizi takipte kalın, kanalımıza abone olun. Bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Seyran Ferit'e çok üzülüyorum arkadaşlar. Bu arada Abdi'nin de Suna'ya da çok üzülüyorum. Abdi'nin haline fazla üzülüyorum arkadaşlar. Yani şu çocuğun haline bakın arkadaşlar. Sizler de nasıl düşünüyorsanız yeni bölümden beklentileriniz nelerdir yorum kısmına yazın. Yorumlarınızı seve seve okuyup yanıt vermeye çalışacağım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.